Kalu bela ne demektir?
Kalu bela ne demektir? Kur'an-ı Kerim'deki şekliyle söyleyeyim sana. Biz insanı yarattık. Ardından ona ruhumdan üfledim. Yani ben sana ruhumdan üfledim diyor. Dolayısıyla o hu sıfatı sende mevcut. Önce onu bir idrak etmen gerekiyor. Ardından da Kur'an-ı Kerim'deki o yirmi sekiz Resul, Nebi hepsi sana seni anlatır. Sendeki hu'yu anlatır. Ve özünü bulman için geçeceğin süreçleri anlatır. Dolayısıyla kişinin orada yapması gereken sadece oturup tefekkür etmek. Yani kalbini açmak. Sen Kur'an-ı Kerim'e kalbini açarsan Kur'an da sana kalbini açar ve yaşayan Kur'an olursun. Dolayısıyla da bu Kur'an-ı Kerim'deki şekliyle, hepsi Kur'an-ı Kerim'den söylüyorum fark ettiysen. Kur'an-ı Kerim'deki Fetih Suresindeki İnna fetehna leke fethan mubina, biz sana kutlu bir fetih müjdeledik dediği fetih budur. Bedenin fethidir. Kişi bedenini fethetmediği sürece sadece sağda solda arayış içinde olur durur. Yani zahirde yaşar, maddesel dünyada yaşar. Sonrasında da tutar falanca hocanın filanca hocanın emrine girer. Onların firavunluğunu seyreder, onların emrinde sadece köle olur. Diğer de işte kul olur. Halbuki insana düşen Abdullah iken geldiği dünyadan Abduhu olarak gitmektir. Yani Allah'a kul iken hu'ya kul olmak. Yani bedenindeki hu'ya. Yani kendi içindeki Resul'e. Bakara suresi yüz elli birinci ayette aynen şöyle söyler. Nitekim size kendi içinizden, okuyucuya söylüyor, okuyana söylüyor. Kendi içinizden bir Resul gönderdik. Size ayetlerimizi okuyor. Kim okuyor? Sana biri mi okuyor? Yok, okuyan kimse ona söylüyor. Size kendi içinizden bir Resul gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor. Sizi temizliyor ve hidayete erdiriyor. İnsanlar bunu okurken ne diye okuyor? Resulullah geldi bin dört yüz yıl önce temizledi gitti. Öyle mi? Değil. O Resul sende mevcut. Senin özünde mevcut. Halbuki sen ne yapıyorsun? Sağda solda Resul arıyorsun. Yok işte son Resul geldi gitti diyorsun vesaire. Kur'an-ı Kerim'e zıtta zıt gidiyorsun aslında. Halbuki Kur'an'ın özünü söylüyorum ben sana. Kur'an'ın özünde sen kendini açarsan Kur'an da sana kendini açar. Ve ardından da sen yaşayan Kur'an olduğun gibi madde dünyası komple ama komple istisnasız emrine amade olur.
Evet. Mesele okuyabilmek.
Mesele okuyabilmek. Zaten Kur'an'da şöyle söyler. Kitap ehli der. Kitap ehli dediği kim? Kişinin beyniyle okuduğu. Ona da hitap eder. Kitap ehli dediği o. Beyniyle okuyana kitap ehli denir. Bir de Kur'an ehli diye hitap eder. Kur'an ehli dediği de kalbini Kur'an'a açan. Kalbini Kur'an'a açtığın zaman zaten bütün oradaki madde ve manaları komple idrak edersin. Mesela örnek vereyim. Kehf suresinde altmış ile seksen ikinci ayetlerde dilerseniz açın okuyun. Musa ile Hızır'ın yolculuğundan bahseder. Kişi onu beyniyle okursa Musa ile Hızır gitmiş, yolculuk yapmış, gelmiş falan filan şeklinde anlar. Halbuki orada Musa Hızır'ı yargılıyor. Örnek vereyim. Orada gemiyi deliyor. Sen diyor gemiyi deldin diyor. Günümüz Türkçesiyle sen hainsin diyor. Çocuğu öldürüyor. Sen diyor çocuğu öldürdün sebepsiz yere diyor. Sen diyor katilsin diyor günümüz Türkçesiyle. Sen diyor işte diyor gittin diyor bedavaya çalıştın diyor. Sen kerizsin diyor günümüz Türkçesiyle. Ha, yani kısaca madde dünyasında yaşayan birinin mana dünyasındaki birini yargılamasıdır o. Yani bütün Musa'lar, Musa şuurunda olanların hepsi bu tuzağa düşmüştür, düşer. Mecburdur zaten, bu kaçınılmazdır. Kişiye düşen o yolculuğu, seyri sülük yolculuğu denir buna. O seyir, seyri sülük yolculuğunu tamamlayıp kendi özündeki huya ulaşmaktır. Yani kendi içindeki Resul'e ulaşmaktır. Eğer bunu başarırsa o zaman kurtarıcı aramasına da gerek kalmaz. Yok falanca gelecek beni kurtaracak, yok filanca gelecek beni kurtaracak. İhtiyacı da kalmaz. Kişi Kur'an ehli olduğu zaman tarikatlardan da geçer. Zaten Yakup Aleyhisselam evlatlarına şöyle öğüt veriyor. Evlatlarım diyor, şehre ayrı ayrı kapılardan girin. Oradaki şehir denilen kasıt kalptir, müminin kalbidir. Zaten Kabe müminin kalbidir. İnsanlar ne yapıyor? Madde dünyasında bir Kabe arıyor. İnsanlar madde dünyasında bir secde arıyor. Halbuki orada Kur'an'da geçen şekliyle söylüyorum. Kişiye düşen o gönlündeki Kabe'yi açabilmesidir. Ardından da zaten madde dünyası ona kul olur. Madde dünyası ona köle olur. Ardından da kişi kendi halinde yaşar gider. Zaten bedenen orada da zaten külli nefsin zaygatül mevt der mesela ayette. Her nefs ölümü tadacak. Ruh demez, nefs ölümü tadacak. Oradaki kişi oturup şunu düşünse, oradaki ayetleri tek tek düşünerek acaba burada ne anlatmak istiyor? Bak Musa Hızır yolculuğunda açıkça ma- bunun maddesel bir de manevi karşılığı olduğunu söylüyor. Acaba burada ne anlatıyor diye tek tek düşünse zaten hakikate kendisini açar. Hakikate kendini açan bir kişi de zaten hiçbir yerde sağda solda da arayışta da olmaz, arayışı da biter vesaire vesaire.
Ayet ayet okumak lazım diyorsunuz yani.
Ayet ayet zaten sen okusan da okumasan da yaşıyorsun. Zaten Kur'an'daki şekliyle söylüyorum. Her şey ama her şey, istisnasız her şey Allah'ın ayetleri değil mi? E bu Kur'an'dan geçiyor. Dolayısıyla kişiye düşen dış dünyayla uğraşmamak, kendine cihat. Zaten cihat dışa doğru yapılmaz. Sen dışarıyı düzeltemezsin ki. Şimdi bu abime ben şöyle eğri değil düz dur desem ne yapar? Bir dakika durur, beş dakika sonra yine bildiğini okur. Kişiye düşen kendine cihattır. Kendi kendine cihad etmesidir. Eğer sen kendini bilirsen, zaten bu da e, eskilerin Horasan erenlerinin söyleyişiyle nefsini bilen Rabbini bilir.
Eğer kişi nefsini bilirse zaten dış dünyayla uğraşmayı da bırakır. Aman bana ne, o eğriymiş, bana ne, ben kendime bakarım der. Zaten dış dünyadaki her şeyin onun hologramı olduğunu idrak eder. Hologramı olduğunu idrak ettiği zaman da kendi yanlışlarını görür. Kendi yanlışlarını düzelttiği zaman dış dünyada da düzelme başlar zaten.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkürler. Böyle tek başına yayınlayacağım abi seni.
Çorumluyum ben.
Hoca mısın abim? Yoksa o...
Sıradan bir insanım.
Eyvallah, teşekkür ederiz.